Rüçhan Hanım ağaç oldum ya, geciktiniz.
Daha düzgün bir yer bulamadınız mı?
Nesi var? Mis gibi havadar yer işte.
Sadede gelin.
Yani Rüçhan Hanım sizin yüzünüzden abim az daha öbür tarafı boyluyordu ya.
Siz ne hakla benim gelinimden para istersiniz?
Aa yok. Kendi teklif etti. Ya benim şimdi bizim yalıda da hissem var ya. Ona istinaden yani.
Siz o gece bilerek mevzuyu o eve getirdiniz değil mi?
Yok Rüçhan Hanım ya. Ne alakası var Allah aşkına? Yani o benim hayalimdi. Abim ne anlar butik otelden falan. İstemiyor zaten öyle bir şey.
Sizin abinizle tek derdiniz bu ev mi?
He. Ne olacak ki başka? Türkan'ın verdiği para benim hissemin 1/3'ü bile değil. Şimdi sizin yüzünüzden ben geri kalanını da alamayacağım.
Anladığım kadarıyla siz bu mevzudan vazgeçmeyeceksiniz.
Hanımefendi niye vazgeçeyim? Hı? Yani o evde benim de hakkım var. Baba ocağı orası ya. Tamam abimi çok seviyorum ben. Abim benim canım ciğerim. Ama hayat yani. Yapacak da bir şey yok.
Türkan'ı bir daha bu konuda rahatsız etmeyeceksiniz.
Benim yeğenimle bir anlaşmam var. Hı? Ben sizden emir almıyorum Rüçhan Hanım.
Bu ne küstahlık. Abiniz sizin yüzünüzden neredeyse ölüyordu. Yeğeniniz rezil oldu, kormanları da rezil etti. Dile düştük. Evliliği neredeyse sizin yüzünüzden bitecek. Siz hala bunu düşünmüyor musunuz?
Siz ne anlatıyorsunuz ya Rüçhan Hanım? Ha? Yıllardır benim ne yaşadığımı bir ben bilirim, bir de ben bilirim. Benim karşıma geçip de bana hesap soracak en son kişi sizsiniz. Ben abime hesap vermedim.
Gördünüz mü? Mevzu sadece ev değilmiş.
Rüçhan Hanım, ev meselesini halledelim, kafi. Hı? Ben hissemi size satayım. Böylece siz de hem Türkan'ı hem dünürünüzü kazanın. Nasıl teklif?
Yavaş.
Gelin canım.
Dikkat.
Gel güzel.
Ay. Ah.
Al çocuğum.
Sağ ol. Ay. Çok şükür evimizdeyiz.
Allah acını göstermedi bize. Çok şükür bugünümüze.
Nesinem hepsinin gücün sayesinde buradayız.
Hadi bakalım. Çıkalım hemen.
Ay.
Oğlum bırak çantayı.
İyi değil mi böyle?
Hadi bakalım.
Oo.
Yavaş yavaş, dura dura, dura dura.
Tamam. Tamam.
Heh, tamam canım.
Ay.
Bekle.
Ay.
Heh.
Ah. Kızlar yok mu Nesinem?
Gelirler şimdi. Gel bir yatıralım seni.
Ay, benimki de laf. Dönüşle Derya okuldadırlar şimdi. Ay.
Dikkat et canım.
Ah. Ay, Türkan da tabii evine dönmüştür.
İyi misin sen?
İyiyim, iyiyim. Biraz çıkarken merdivenleri yoruldum ama şimdi iyiyim. Ay, kızlarım benim, güzel kızlarım. Ay, oh.
Babacığım geçmiş olsun. Bak senin için burayı hazırladık. Kitapların, bulmacaların her şey var.
Ay, güzel kızlarım. Babalarının rahatında düşünürlermiş.
Sana bir şey olacak diye çok korktuk babacığım.
Aa, niye korkuyorsun kızım? Sizin sevginiz varken bana bir şey olur mu? Bakın, şükür geldim işte.
Sadık Baba.
Ay, ay güzel oğlum.
Kardeşlerim gelecek Sadık Baba diye söz verdi. Geldi Sadık Baba.
Geldim tabii oğlum, geldim. Ay güzel.
Üşüme. Üşümesin Sadık Baba.
Yok.
Mesut çok üşüdü. Hasta oldu Sadık Baba palto verdi. Üşümesin Sadık Baba. İyileşsin.
Güzel oğlum benim.
Bu saf sevgi karşısında insan iyileşmez mi? Tabii ki iyileşir.
Tamam hadi. Babanızı rahat bırakın da yatsın dinlensin azıcık.
Nesin? Ben hala yatacak mıyım?
Evet. Doktor iyileşene kadar yatacak dedi.
Tamam anne ya. Biraz sohbet edelim. Sonra yatar babam.
Kızım hadi babanızı yormayın. Ben de gidip perhiz yemeklerini yapmaya başlayayım.
Ay. Ben iyisiyim.
Biraz konuşalım mı Somer?
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.